Değerli basın mensupları, okulumuzun güzide mezun öğrencileri, öncelikle ben bugünkü basın açıklamamıza destek vermek için aramızda bulunan Demokrat Parti Eskişehir İl Başkanı Sayın Hüseyin Özcan'a, Saadet Partisi İl Başkanı Sayın Fesih Bingöl'e, Taç Partisi İl Başkanı, Altın Taç Partisi İl Başkanı Sayın Kasım Karakaş'a, Gelecek Partisi İl Başkanımız Sayın Mahir Sayın'a, Deva Partisi İl Başkan Yardımcısı Sayın Nesrullah Sire, Eğitim İş Sendikası Eskişehir Şube Başkanı Sayın Hüseyin Yurtman'a çok teşekkür ediyorum. Demiryollarının hareket memuru, tren teşkil memuru, puantör, makinist, yol, elektrifikasyon, sinyalizasyon, telekomünikasyon, bakım ve onarım memuru, sürveyan ve teknisyenlerinin yetiştirildiği, TCDD'nin nitelikli eleman ihtiyacının karşılandığı tek okul olan Demiryolu Meslek Lisesi 1994 yılı bütçe kanununda yer verilen kamu kurumlarına ait okulların kapatılması kararı çerçevesinde 1998 yılında son mezunlarını verdikten sonra kapatılmıştı. Kapatmanın ardından Demiryolu Meslek Lisesi binası Anadolu Üniversitesi'ne devredildi. TCDD'nin nitelikli meslek elemanı ihtiyacını karşılamak üzere Anadolu Üniversitesi Porsuk Meslek Yüksekokulu bünyesinde RAYLI Sistem Teknolojisi bölümü açıldı. Bölüm içinde işletme, yol, makine, elektrik elektronik dalları altında hareket memuru, tren teşkilci, puantör, kondüktör, demiryolu, yol, elektrifikasyon, sinyalizasyon, telekomünikasyon tesisleri, bakım ve onarım hizmetlerinde görev alacak meslek elemanları yetiştirilmeye başlanıldı. Kısa bir süre içinde demiryollarına özel meslek elemanı yetiştiren okullarımızın sayısı hızla arttı. Ülkemizde Eskişehir'den Erzincan'a, Karabük'ten Muş'a tam 14 ilimizde lise ve yüksek okul seviyesinde RAYLI sistem teknolojileri bölümleri açıldı. Halen Eskişehir, Erzincan, İstanbul, Elazığ, Sivas, Karabük, Niğde, Afyon, Amasya, Muş, Erzurum, Osmaniye, Siirt, Yozgat'ta bulunan okullar eğitimlerini sürdürmekte ve mezun vermektedir.
Bu okulların açılmasında ve hizmete alınmasında Milli Eğitim Bakanlığı ve üniversitelerimiz TCDD ile işbirliği yaptı. Eğitim ve öğretim programları TCDD'nin ihtiyaçlarına uygun şekilde TCDD'nin görevlendirdiği demiryolu uzmanlarıyla birlikte hazırlandı. Bu okullarda demiryolu mesleğine özgü derslerin neredeyse tamamı TCDD tarafından görevlendirilen TCDD personeli uzmanlar tarafından verildi ve halen verilmeye devam ediyor. Bu okullarda okuyan öğrenciler stajlarını TCDD bünyesinde yaptı, yapmaya devam ediyor. Yine TCDD uzmanları ile Mesleki Yeterlilikler Kurumu birlikte demiryolu meslek standartlarını ve yeterliliklerini oluşturdu. Meslek standartları resmi gazetede yayınlandı. Ülkemizi yöneten siyasetçilerin mesleki eğitime verdikleri sözlere, TCDD'nin bu okullara verdiği desteğe güvenen on binlerce aile çocuklarını büyük umutlarla, iş, bir meslek ve iş sahibi olacakları düşüncesiyle bu okullara yönlendirdi. Gençlerimiz büyük bir heyecan ve demiryolcu olma hayaliyle okullarını bitirdiler. Aldıkları eğitim nedeniyle bu okullardan mezun olan gençlerimizin çalışabilecekleri tek alan demiryolları. Demiryolu dışında hiçbir kurumun işe alım nitelik tablosunda raylı sistem teknolojilerine yer verilmiyor. Bugün ülkemizde raylı sistem teknolojileri programlarından mezun olmuş ve TCDD ile TCDD Taşımacılık Anonim Şirketi'nden işe alım ilanı bekleyen binlerce mezun, halen okuyan 2000 civarında öğrencimiz var. Daha önceki yıllarda TCDD ve TCDD Taşımacılık Anonim Şirketi tarafından açılan sınırlı kadrolarla işe giren bu gençlerimiz 30 Haziran tarihinde üniversite ÖSYM tarafından yapılan duyuru ile büyük bir şoka girdiler. TCDD'de 126 hareket memuru, 61 tren teşkilci, 27 sürveyan, 48 elektrifikasyon hat bakım onarım memuru, 73 sinyalizasyon hat bakım onarım memuru, 178 yol hat bakım onarım memuru, 19 puantör alımı, TCDD Taşımacılık Anonim Şirketi ise 3 kondüktör alımı için hazırladığı nitelik tablosunu ÖSYM'ye göndermiş, ÖSYM tarafından 30 Haziran'da ilan edilen kadro pozisyon tablosu ile nitelik tablosunda acı gerçek ortaya çıkmıştır. Yukarıda yer verdiğimiz bilgiler ışığında TCDD'nin nitelikli meslek elemanlarını raylı sistem teknolojileri programlarının ilgili bölümlerinden alması gerekmektedir.
Ancak TCDD'de keyfi, hiçbir kamu yararı bulunmayan, ülkemizin meslek eğitim politikaları ve stratejileriyle çelişen bir tutumla nitelik tablosunda hareket memuru, tren teşkil memuru ve sürveyanlık için bu mesleklerle uzaktan yakından ilgisi olmayan, bu mesleklerle ilgili hiçbir örgün mesleki eğitim almamış lisans mezunu, ticaret ekonomisi, muhasebe ve finansman öğretmenliği, işletme öğretmenliği, iş yönetimi ve ticaret eğitimi öğretmenliği, istatistik ve matematik ve istatistik, matematik ve bilgisayar bilimleri, matematik ve informatik, matematik bilgisayar programcılığı, uygulamalı matematik ve bilgisayar, bilgisayar ve kontrol öğretmenliği, muhasebe ve finansman öğretmenliği bölümlerine yer vermiş, esas işe alınması gereken binlerce raylı sistem teknolojisi programı mezununu devre dışı bırakmıştır. Bu sıraladığım okulları dikkat ettiğinizde bu okullar da Türkiye'deki mezun veren lisans eğitimlerinin içerisinde çok dar olarak belirlenmiştir. Burada örtülü bir amacın olduğu, bu okulların sıralanmasıyla da belirli kişilerin kayırılmaya çalışıldığı izlenimi edinilmektedir ne yazık ki. TCDD'de hat bakım onarım alımları, memuru alımlarında her ne kadar raylı sistem teknolojileri bakım mezunlarına yer vermişse de nitelik tablosunda raylı sistem teknolojileri alanı ile ilgili ders ve öğrenme çıktıları içermeyen makine, elektrik, elektronik, yapı gibi birçok ön lisans programına da yer vererek raylı sistem mezunlarını yüz binlerce başka branşlarda yetiştirilmiş ön lisans mezunlarıyla haksız bir rekabetle karşı karşıya bırakmıştır. Yine TCDD'de puantör alımında raylı sistem mezunlarına hiç yer vermemiştir. En acılarından bir tanesi de şudur. TCDD'de Taşımacılık AŞ ise konduktör alımında açıkça cinsiyet ayrımcılığı yapmış, halen yüksek hızlı trenler dahil trenlerde hostes görevlerinde çalışan birçok bayan, kadın eleman olmasına rağmen TCDD Taşımacılık AŞ konduktör alımını sadece erkek personeli açmıştır. Anayasanın kamu hizmetlerine girme hakkının düzenlendiği 70. maddesinde her Türk kamu hizmetlerine girme hakkına sahiptir. Hizmete alınmada görevin gerektirdiği niteliklerden başka hiçbir ayrım gözetilemez hükmü yer almaktadır. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu ile 399 sayılı kanun hükmündeki kararnamede işe alımlarda işin gereklerine uygun seçim yapılacağı belirtilmiştir. Bu mevzuat kapsamında kamu kurum ve kurumlarının personel istihdamında kariyer ve liyakatı esas almaları gerektiği şüphesizdir. Ancak TCDD'de anayasanın eşitlik başta olmak üzere birçok ilkesini ihlal ettiği gibi 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na, 399 sayılı kanun hükmündeki kararnameye, resmi gazetede yayınlanan meslek standartlarına, hakkaniyete ve adalete aykırı davranmaktadır.
Yapılan uygulama mesleki eğitim memleket meselesi olarak vecileştirdiğimiz milli eğitim politikaları ve stratejilerine de aykırıdır. Bu çocuklar ve aileleri devletine güvenerek bu okullara kayıt oldu ve okudu, mezun oldu. Yapacakları mesleğin hayallerini kurdular. Aldıkları eğitim ve diplomaları nedeniyle TCDD dışında hiçbir yerde iş şansları yok. Aileleri ve kendileri büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorlar. Çocuklar bunalımda, hayatları rezil olmak üzere. Şehrimizin milletvekilleri, siyasi parti ve STK'ları ile birlikte bu gençlerin yanındayız. Haklarını savunuyoruz. Bu sırada aramıza katılan Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekillerimiz Sayın Jale Nur Süllü'ye ve Sayın Utku Çakırözer'e de hoş geldiniz diyorum. TCDD ve TCDD Anonim Şirketi yetkililerini yaptıkları bu vahim hatadan hemen dönmeye, işe alım çalışmalarını durdurmaya, nitelik tablosunu raylı sistem teknoloji mezunlarını içerecek ve haksız rekabete yol açmayacak şekilde yeniden düzenlemeye, böylece kariyer ve liyakat esaslı, hakkaniyet ve adalete uygun bir istihdam gerçekleştirmeye davet ediyor. Konunun takipçisi olacağımızı huzurlarınızda ifade ediyoruz. Kamuoyunu saygıyla selamlıyoruz.